Herkese merhaba arkadaşlar. Habeşlerimizi çıkardık kutularından. Yanlarındaki mavi yumurtacı bunlar. Mavi yumurtacıları yumurta olarak aldım. Kendim çıkarttım kuluçka makinesinden. Habeşler ayın 8'inde 2 aylık olacaklar. Ocağın 8'inde. Mavi yumurtacılar ise 17 Ocak'ta 2 aylık olacaklar. Bunları hala şu görmüş olduğunuz kutuda besliyorum. Akşamları soğuk olduğu için ona bir gazlı termostat taktım. Ampul var içinde. 20 derecede ayarlı. Bu şekilde kümese götüreceğim ama korkuyorum hastalanırlar diye. Hala balkonda bakmaya devam ediyorum. Biraz zor oluyor balkonda bakımlar ama yapacak bir şey yok.